Arkadaşlar hepinize selamlar. Yeni bir videomuza daha hoş geldiniz. Arkadaşlar bu hafta geçmişten, geçen senelerden çekmek istediğim bir seri vardı. Takipçilerimi lüks arabayla okul çıkışından almak. Küçükken ben hep beni biri lüks arabayla okuldan almasını isterdim yani. Bunun çocuğun hayalidir diye düşünüyorum. Ee, geçen sene bu videoyu çekememiştim çünkü lüks araba bulamamıştım. Bu sene Atalay abiyle tanıştım. Atalay abinin bu var. Mercedes G-Class var, G T R vardı. O satılmış. Corvette var. Bayağı bir araba vardı Atalay abide. Dedim abi bana araba lazım. Attı işte bir katalog gibi bana. sekiz on tane süper lüks araba. Ben de içlerinden bunu seçtim. Nissan üç yüz elli Z Cabrio. Çünkü Need for Speed oyununda buna çok bindim. Yani tecrübeliyiz Nissan üç yüz elli Z'ye. Arkadaşlar bu arabayla okul çıkışına gidip takipçimi o bakışlar eşliğinde alacağım. Hafif bir yan vereceğim. Yan verebilir miyim acaba? Ama şimdi zapt edemezsem sıkıntı olur. Yan vermeyeceğim. Alacağım, evine götüreceğim. Efsane bir şey olacak. Vallahi ben bile heyecanlıyım şu an. İlk defa da bunu süreceğim. Değişik bir şey. Ee, Atalay abimgil aynı zamanda oto yıkama işi de yapıyorlar arkadaşlar. Yan tarafta büyük yüz arabalık bir yerleri var. Bana güzelliğini yaptı. Takipçilerime de güzelliğini yapacak. on kişiye arkadaşlar iç dış oto yıkama e, hediyesi var Atalay abimin. Detaylar Instagram sayfamızda arkadaşlar. Instagram adreslerimizi buraya ekledim. Instagram'dan çekilişin detaylarına ulaşabilirsiniz. Ben şimdi okul çıkışına doğru gidiyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Egzozdan ceza yemeyelim ya.
Kim bu adam kim? Farz et ki bu aşkı yaşamadık hiç. Dönüp eyvallah başkan.
Ne ya? Abi arabayı yıkatıp gidebilir miyim acaba? Bu birazcık kirmiş içim içi. Şimdi o kadar insan içine çıkacak bu araba.
Tabii tabii. İşimiz bu ya.
Yıkayalım.
Sen geç.
O kadar kişi izleyecek şimdi. Bunu yıkamadan gidilir mi? Unuttum yıkatmayı. Yıkayalım öyle çıkalım.
Arkadaşlar arabamızı aldık şimdi. Yanımda Berk abim var. Az önce deminden beri ben sürüyordum ama heyecanlandırdı bu araba beni. Ee, elim ayağım titredi. Dedim abi sen <laughs> geçer misin biraz da? Şimdi e, Berat'ın yanına gidiyoruz okuldan almaya. Okulun önüne şöyle çekeceğim arabayı ve Hızlı ve Öfkeli'deki han var ya, duruşu bak şu an koydum ekrana. Öyle bir duracağım, öyle bekleyeceğim. Okuldan havalı bir çıkış yapacağız. Görüşürüz. Arkadaşlar Nissan üç yüz elli Z Cabrio'yla sınav lisesinin önüne geldik. Bizim burada ufak bir takipçimiz vardı işte bahsettiğim. Sürekli abi diyor işte okuldan arabayla alıyorlar dedi. Ben böyle kaldım dedi. Beni güzel bir arabayla alsana dedi. Dedim oğlum sana bir sürpriz yapacağım. Aklına yarın gidecek. Bu arada yorumlara okul, okulunuzun isminizi, kendi isminizi falan yazın. Ya da direkt bana Instagram'dan ulaşın. Bu videonun part iki, part üç, part dördü de gelecek. En şanslı takipçilerimizden bu olur, başka araba olur. Okulunuzdan alacağım, evinize bırakacağım. Şimdi bakalım çıkışı bekleyelim bakalım.
Dur alayım
Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic. All natural, not a piece of her is plastic. Head to her toes, yeah, they say that she's a latch. Yeah, the whispers all around say she has a reputation. Don't believe it till I see it, so I want a demonstration. And I've always learned it better with a hands-on education. So I need a private session if you get what I am saying. And they say that she's not easy, no, she's really complicated, but that only makes it better, and it's got me so fixated. And I'm not the type to wait around, I never hesitated, but she's got me captivated, so the game, I'm gonna play it, yeah.
Arkadaşlar, arkadaşlar beni hep böyle birisi okuldan bir lüks arabayla alsın istemiştim. Hep böyle bir isteğim olmuştu. Harika bir şey. Bu serinin part ikisi olsun, part üçü olsun, izlenmese bile olsun dayı, ne dersin? Evet, sen de.
Part ikisinin, part üçünün çekilmesi lazım.
Ve araba mükemmel. Bu arabayı bize verdiği için de Atalay abiye çok teşekkür ediyoruz. Ankara'da A T Y Car. Adam bildiğin arabayı bana verdi ya. Al dedi kardeşim dedi, ne yapıyorsan yap dedi. Ben de birazcık heyecanlandım. Elim ayağım titriyordu. Araba çünkü araba farklı bir araba. Çok farklı bir his. Millet bu arabalarla karı kız tavlıyor abi. İşim olmaz. Seviliyorsun kardeşim.
Görüşürüz abi.
Kendine dikkat ediyorsun. Okuluna gidersen, derslerinde başarılı olursan böyle arabayı alabilirsin. Dikkat et kendine, seviliyorsun. Hadi gidelim abi.
Tamamdır abi.